Günaydınlar, gününüz aydın olsun. Bugün yedi Mart, seçime çok kısa bir süre kaldı. Çalışmaya devam. Sayın Ömer Günel'i yeniden belediye başkanı seçeceğiz. Neden mi? Yaptıklarını görün, yapacaklarına da inanırsınız zaten. Her zaman kendisi de söylüyor. Yaptıklarım yapacaklarımın garantisidir diye. Şunu da yapmıyor. Sahte hesaplar açarak rakiplerine çirkin saldırılarda bulunmuyor. Bunu yapan insan zaten kaybediyordur, kaybetmiştir ki bu çirkin saldırıları yapıyordur. Bu halk oradan buraya, buradan oraya koşanı değil, yerinde duranı seviyor. Çünkü Ömer Günel de her zaman yerinde duruyordur, dimdik ayaktadır. Onuruyla, gururuyla da savaşıyordur. Çirkin saldırıya asla izin vermiyor, yaptırmıyor da, kendisi de yapmıyor. Evet, her zaman halkın gönlündeki Ömer Günel yine belediye başkanı oluyor, yine seçilecek. Tüm dostlara selam olsun.